Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yanımızda Mondial Roadboy yüz yirmi beş var. Gerçekten tasarımıyla da fuarda böyle dikkatleri üzerine çekmişti bu motor. Ben de gördüğümde bir on beş yirmi dakika bayağı bir böyle, e, etrafında dolaşıp incelemiştim. Gerçekten tasarım olarak benim çok dikkatimi çekmişti. Şöyle öncelikle tasarımdan bahsedecek olursak, tasarımı böyle Rolls Royce'lara, böyle eski tip motorlara, Vespa'nın eski tip motorlarına benziyor. Çok uzun bir motor. Selesi geniş ve uzun. Gerçekten güzel bir tasarım var. İşte led lambalar, öndeki şu Mondial'in değişik bir amblemi, arka lambalar bütünleşince gerçekten nostaljik renklerle de birleşince böyle çok hoş bir tasarım olmuş. Biz bunu çok beğendik. Evet arkadaşlar, önde led farlarımız, dörtlü lambalarımız gerçekten mükemmel bir tasarım. Mükemmel bir görüntü var. Arka far dizaynı da bu şekilde arkadaşlar. Bu da çok değişik bir görüntü. Bu da güzel. Motor gücüne gelecek olursak sekiz K V yaklaşık on nokta yedi beygir su soğutmalı tek silindir bir motor var arkadaşlar. Üstünde yüz yirmi beş C C bir motor için yeterli mi? Yeterli. Muayyer seviyede yeterli yani. Bir tık daha yüksek olsa daha iyi olurdu ama bu da yeterli. Motorun kuru ağırlığı yüz yirmi üç kilo arkadaşlar. Bu ağırlığı aslında on nokta yedi beygir biraz az geliyor gibi ama gene de iş yapar, fena değil. Yani iki kişi olmamıza rağmen arkadaşlar güzel. Hızlanması falan iyi. Bunun yanı sıra arkadaşlar bu motorda işte, e, telefonunuzu ekrana aktarmaktan tutun, işte U S B şarj girişinden tutun, anahtarsız çalıştırmaya kadar birçok teknoloji kullanmış Mondial. E, bunlar da gerçekten artı katmış motora, güzel değerler katmış, güzel olmuş. Benzin deposu ve U S B girişimiz burada arkadaşlar. Motorda anahtarsız çalıştırma sistemi var. bir buçuk metre yakınına geldiğinizde anahtarsız çalışmayı aktif hale getirmek istediğinizde aktif oluyor. Ön konsola gelecek olursak bizi bu şekilde selamlıyor arkadaşlar. Ondan sonra saat, tarih, hava sıcaklığı, motorun kaç kilometrede olduğu, bir adet trip metre, hararet ve yakıt göstergesi var.
Bunun yanı sıra Bluetooth ile telefonunuzun ekranını direkt buraya aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da biraz sonra göstereceğim. Telefonumuzla arkadaşlar şuradaki mod tuşuna basıyoruz. Bu şekilde bir kare kod çıkıyor. Bunu telefona okutuyoruz önce. Seçenekleri göster. Bağlantıyı aç dediğimizde şimdi bakalım ne olacak. Bir uygulama indireceğiz yüksek ihtimalle. Download diyoruz. Yükle diyoruz. Buradan da telefonumuzun ekranını motora aktarabileceğiz. Program şu anda da yüklendi arkadaşlar. Uygulamayı kullanırken izin ver diyoruz. Yalnızca kullanırken. Tamam. Evet. Connect diyoruz. Evet, şu anda mesela arkadaşlar e, telefonu e, telefonun ekranını e, motora aktardık. Şöyle YouTube'a girelim. Şuradan kanalımıza bakalım neler varmış. Evet, burada görebiliyorsunuz bak. Şöyle S R videosunu açalım. Böyle telefonunuzu komple arkadaşlar bu e, şeye de aktarabiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir özellik olmuş. Ben çok beğendim bunu. Böyle her şeyi görebiliyorsunuz yani burada. Sadece bu değil, bakın. Her şey var burada. Navigasyonu böyle buraya alabiliyorsunuz. Şöyle. Navigasyon gözükebiliyor. Her şey gözüküyor arkadaşlar. Gerçekten bu mükemmel bir uygulama olmuş. Çok hoş gerçekten. Ee, amortisörlerine gelecek olursak arkadaşlar, önde bildiğimiz standart bir amortisör var. Arkada aynı şekilde standart scooter amortisörleri var. Ama kullanım esnasında baktım ben yumuşak, çok sert değil, rahat gibi, çok da rahat da değil, orta seviyede diyebiliriz yani. Ee, bunun yanı sıra fren sistemine geçecek olursak, e, C B S fren sistemi dediğimiz bir fren sistemi kullanılmış arkadaşlar bu motorda. Ee, arkayı sıktığınızda belli bir oranda ön freni de sıkıyor. C B S'nin açılımı bu şekilde. yüzde otuz oranında önü de sıkıyor galiba arkayı tam sıktığınızda. Öyle hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Frenler güzel, idare eder ama ıslak yerlerde, ıslak yollarda dikkat etmek lazım. Kayıp düşme ihtimali var gene de A B S olmadığı için. A B S de olsaymış aslında çok güzel olurmuş. Önde e, disk tek kaliper bir frenimiz var bu şekilde arkadaşlar. Arkada disk fren, o da bu şekilde.
Bununla birlikte arkadaşlar e, altta geniş bir alt bagaj, port bagaj alanı var. Port bagaj alanını ben e, beğendim gerçekten. Baktığımda da hani bir tane kapalı kask sığacak şekilde bir alan var. Önde işte U S B'yi koyacağınız yerler var.
Sele altımız bu şekilde. Bir tane tahminimce tam yüz e, kask sığar. Yanına da eşyalarını koyarsınız yani.
Yakıt tüketimi hakkında net bir veri yok arkadaşlar. Bunu sürdükçe e, süren, deneyimleyen arkadaşlar varsa yoruma alta ekleyebilirler. Tam bir veri olmadığı için sallamasyon bir veri vermek istemedim size. Ya güzel motor arkadaşlar. Fiyat biraz pahalı gibi ama gene de hani tasarım olarak, duruş olarak hak ediyor. Gerçekten hoş bir duruşu var, hoş bir görüntüsü var. Güzel, biz genel olarak beğendik arkadaşlar motoru. Motorun genel tanıtımı bu şekilde. İsterseniz biraz da motorun üstünde motordan bahsedelim.
Motorun oturuş pozisyonu böyle çok değişik arkadaşlar. Gayet hoş, güzel. Ben beğendim. Aynaların açısı güzel, aynaların duruşu güzel. Güzel. Tam şehir içi kullanıma uygun bir motor. Rahat. Arkamda artçı da var şu an. O da rahat bildiğim kadarıyla. Sadece abi biraz aşağıda kalıyorum dedi. Onun dışında bir sıkıntı yok. Sürüş böyle. Çekişi falan iyi motorun ya. Ben beğendim arkadaşlar. yüz yirmi beş C C için gayet hoş, gayet güzel. Bayağı dikkat de çekiyor. Şu biraz ses yapıyor burada. Anahtar. Anahtarsız çalıştırma aparatı. <laughs> Onu alırsanız siz cebinize koyun. Tak tuk tak tuk vuruyor çünkü. İkide bir. Böyle hoş, dikkat de çekiyor. Biz çekim yaparken iki tane genç arkadaş geldi. Abi çok güzelmiş falan dedi motor. Çok beğendiler. Ya benim en çok beğendiğim özellik telefonu ekrana aktarabilme özelliği, çok güzel bir şey arkadaşlar yani. Bence mükemmel bir düşünce, mükemmel bir hareket. Harbiden ben bu hareketi beğendim yani, yalan değil. Şimdi şöyle aralardan biz sıvışırsak süper olur. Buradan biz dümdüz geçeceğiz. Yani bayağı sıkışık trafiğe de kaldık arkadaşlar. O yüzden sürüşü böyle biraz sıkışık trafikte yapacağız. Yapacak bir şey yok, olsun. Gayet hoş bir makine ya. Gayet güzel yani. Şu kısmın beyaz olması falan gayet hoş. Zaten böyle trafikte falan durduğunuzda da bayağı dikkat çekiyor arkadaşlar motor.
Şu an iki kişiyiz mesela, ona rağmen çekişi gayet hoş, güzel. İş yapar, fena değil. Tabi yani bu motoru alıp uzun kilometreler kullanan arkadaşların da yorumlarını altta bekleriz. Yakıt tüketimi nedir? Ee, nasıldır? Bunların yorumlarını bekliyoruz arkadaşlar. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Şöyle bir de biraz şöyle bir yoklayayım, gidişini görün. İki kişiyiz şu an ama yine de hoş. Güzel gidiyor. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Düşünen arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun. Hoş, böyle vintage, eski tarzla yeni tarzın birleşimi bir motor isterseniz, biraz da teknoloji olsun içinde derseniz bu motor tam size göre bir motor arkadaşlar. Güzel. Ha, servis ağı nasıl olur? Yedek parça sıkıntısı olur mu, olmaz mı? Bunları yetkili bayilerden öğrenebilirsiniz. Bunlar hakkında net bilgi veremiyoruz ne yazık ki arkadaşlar. Bazen çünkü var diyoruz, yok çıkıyor. Yok diyoruz, var çıkıyor. O yüzden durumlar böyle. Kalın sağlıcakla, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka.